Sıradan adam.
Size minyatür adamlardan bahsetmiştim. Şimdi ise biz ortalıkta yokken bu minik arkadaşlarımızın nasıl gizli gizli tatlı yaptığını anlatacağım. Çikolata soslu, bol fındıklı bir keki kim sevmez ki? Ama ne yazık ki bu keki yapmak hiç de kolay değil. Bakın soldaki adamcağıza nasıl da yorulmuş. Afiyetle mideye indirdiğimiz bu lezzetli kurabiyelerin arkasında da büyük bir emek var arkadaşlar. Önce bir işçi çikolata kremalarını hazırlıyor. Daha sonra da bir arkadaşının yardımıyla hepsini bir bir birleştirip kurumaya bırakıyorlar. Minik işçilerin dünyasında her şey tatlıdan yapılmış arkadaşlar. Mesela yumurtaları bile çikolatadan. Dolayısıyla yaptıkları omlet de lezzetli bir tatlı oluyor haliyle. Her şeyi biz mutlu olalım diye yapıyorlar. Gördüğünüz gibi çikolata ağaçları var ve ağaçların meyveleri de lezzetli birer tatlı. Güzel tatlıları bize ulaştırmak için kavanoza koymuşlar. Ama anlaşılan biraz da yorulmuşlar. Hep birlikte dinleniyorlar. Minik dostlarımızın minik iş makineleri de var. Büyük bir tatlıyı yapmak için malzemeleri taşıyorlar gördüğünüz gibi. Burada da tatlının içine minik tankerlerinden krema dolduruyorlar arkadaşlar. Krema doldurma işlemi bittikten sonra sıra çikolata kaplamaya geliyor. Bu arada bir işçi akan çikolatayı temizlerken bir mühendis de kalite kontrol yapıyor. Bu da minik dostlarımızın yaptığı en korkunç şeylerden biri. Ama korkmanıza gerek yok. Çünkü parmaklar krema ve karamelden, tırnaklar da bademden yapılmış. Özellikle büyük tatlılar yapıldığında genellikle iş makinalarından yardım alıyorlar. Gördüğünüz gibi sol tarafta işçiler krema kaplarken sağ tarafta bir operatör kakao döküyor tatlıya. Tabii sadece çikolatalı değil, meyveli tatlılar da üretiyor bu keratalar. Bakın mesela ne kadar da nizami şekilde meyveleri yerleştiriyorlar tatlıya. Bu minikler arasında doktor olanlar da var arkadaşlar. Hem de göz testi bile yapabiliyorlar. Bu arada gözün korkunç göründüğüne bakmayın. O da tatlı aslında. Hatta madenciler bile var aralarında. Çikolatayı kakaodan yaptıkları gibi bazen de çikolatayı madenlerden çıkarıyor işçiler. Mesela bu minik dostumuz köpeğiyle dolaşırken işçilerin yaptığı bir tatlıya denk gelmiş. Oldukça da etkilenmiş gibi görünüyor açıkçası. Bu hayal dünyamızda her şey tatlıdan olduğu için sporcular da antrenman yapmak için yine tatlıları ağırlık olarak kullanıyor. Hatta sahneler bile tatlıdan. Çikolata sadece madenciler tarafından çıkarılmıyor. Suflelerden akan çikolata üzerinde rafting yapan bazı minik adamlar da yok değil gördüğünüz gibi. Kaza olmasın diye yola işaret koymuş minik dostlarımız ve tatlıyı tamamlayabilmek için de vinçten yardım alıyorlar. Bizim beton karıştırma makinesi olarak bildiğimiz bu kamyonlar minik dostlarımızın dünyasında çikolata karıştırma makineleri olarak çıkıyor karşımıza.
Şimdi size bu ufaklıklarla ilgili bir sır vereceğim. Önce çilekleri smoking giydirir gibi bir güzel çikolatayla kaplıyorlar. Daha sonra da bir seremoni eşliğinde onları evlendiriyorlar. Sanırım fotoğrafçımız çok gizli bir ritüeli fotoğraflamayı başarmış arkadaşlar. Ve son olarak bu sevimli ufaklıklar nasıl dinleneceklerini gerçekten çok iyi biliyorlar. Gördüğünüz gibi tatlı kenarlı jel havuzunun başında kimisi balık tutuyor, kimisi de uzanıyor. Bana destek olmak için şurayı tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu arada beni sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz çok sevinirim.